Kanal D ekranlarının yeni iddialı dizisi Camdaki Kız tanıtımları ve oyuncu kadrosuyla sosyal medyaya da damga vurdu. Biz de dizinin oyuncu kadrosunu ve konusunu sizler için derledik. Devrim Yakut. Devrim Yakut yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış sekiz tarihinde Ankara'da doğmuştur. Tam adı Seher Devrim Yakut'tur. bin dokuz yüz doksan iki yılında Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Tiyatro bölümünden mezun oldu. Okulda önce tiyatro kurumları, sonra da oyunculuk eğitimi aldı. Feri Baycu Güler. Feri Baycu Güler bin dokuz yüz yetmiş altı yılında İstanbul'da doğmuştur. Eğitimini İstanbul Üniversitesi Tiyatro bölümünde tamamlamıştır. Tiyatro hayatını da sürdüren Feri Güler bir yandan yapımcılık yaparken öte yandan Mamart Tiyatro'nun genel sanat yönetmenliğini yapmaktadır. Feyyaz Şerifoğlu. Feyyaz Şerifoğlu bin dokuz yüz doksan birde Rize'de doğmuştur. O Ses Türkiye yarışmasına katılan Gidene şarkısıyla dikkatleri çekmeye başardı. Kırmızı Oda dizisinde canlandırdığı Can karakteriyle hayran kitlesini artıran Şerifoğlu, Tekirdağ Çorlu'da tekstil mühendisliği mezunudur. Hamza Yazıcı. bin dokuz yüz doksan iki yılının Şubat ayında dünyaya gelen Hamza Yazıcı aslen Hatay Antakya doğumlu Kova burcudur. Boyu ise yüz yirmi sekiz santimetredir. Çocukluk yıllarından itibaren hep hayallerinde oyunculuk olduğunu ve hayalini gerçekleştirmekten de büyük mutluluk duyduğunu belirtmiştir. Hande Ataizi. Hande Ataizi iki Eylül bin dokuz yüz yetmiş üç Bursa doğumludur. Türk oyuncu ve sunucu, İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro Bölümü mezunudur. bin dokuz yüz doksan altı yılında Mum Kokulu Kadınlar filmiyle ünlenmiş ve daha ilk filminde gösterdiği oyunculuk performansıyla Altın Portakal En İyi Kadın Oyuncu ödülünü almıştır. Merve Polat. Kanal D'nin ses getiren yapımı Camdaki Kız dizisinde oynayan Merve Polat bin dokuz yüz doksan senesinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Lise döneminden beri oyunculuk ile ilgilenen Merve Polat öncelikle İstanbul Üniversitesi Tarih Bölümünü bitirmiş ve sonrasında Kadir Has Üniversitesi'nde yüksek lisans yaparak oyunculuğa adım atmıştır. Nihal Menzil Haydarpaşa Sağlık Koleji'nde okurken ailesi tarafından evlendirildi. Eşini bir trafik kazasında yitirmesinden sonra tezgahtarlık, sekreterlik, anketörlük, kitap pazarlaması, radyo programcılığı, haber spikerliği, vokalistlik gibi çeşitli işlerde çalıştı. Sigorta poliçesi satarken bir tesadüf sonucu oyunculuk teklifi alarak Sıcağı Sıcağına adlı programda ilk rolünü oynadı. Nur Sürer. Nur Sürer yirmi bir Haziran bin dokuz yüz elli dört tarihinde Bursa'da doğmuştur. Asıl adı Şennur Sürer'dir. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Cinderella filmiyle oyunculuğa başlayan Nur Sürer'in ilk uluslararası çalışması bin dokuz yüz seksen dört yılındaki Ayna adlı film oldu. Selma Ergeç.
bin dokuz yüz yetmiş sekiz Almanya doğumlu Selma Ergeç, oyuncu ve manken. Ergeç öncelikle oynadığı televizyon dizileriyle tanındı ve serbest olarak mankenlik de yapıyor. Hırçın Kız adlı televizyon dizisinde Gül karakterini canlandıran Ergeç, iki bin altı yılında Sis ve Gece ile Beş Vakit adlı iki sinema filminde rol aldı. Şerif Erol, Türk tiyatrocu, senarist ve seslendirici. Lisede fizik öğretmeninin sınıfına sizden fizikçi olmaz demesiyle fizikçi olmaya karar verip Boğaziçi Üniversitesi Fizik bölümünü kazanmıştır. Daha sonra birçok dizi ve filmde senarist ve oyuncu olarak yer aldı. Tamer Levent, Ankara Devlet Konservatuarı Yüksek Bölümünden bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında mezun oldu. Devlet tiyatrolarında önce oyuncu, daha sonra yönetmen olarak çalışmalar yaptı. Tuğrul Tülek. Tuğrul Tülek, lise eğitiminden sonra Anadolu Üniversitesi Devlet Konservatuarı'nda tiyatro üzerine eğitim aldı. Kamera karşısına ilk kez Karamel isimli diziyle geçen Tuğrul Tülek, ardından pek çok dizi ve filmde yer aldı. Genç oyuncu günümüzde ise Hatırla Gönül isimli dizide Ali karakterini canlandırdı.
Burcu Biricik. Burcu Biricik dört Mayıs bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Antalya Elmalı'da dünyaya gelmiştir. Burcu Biricik lisans eğitimini İzmir Ege Üniversitesi Arkeoloji bölümünde tamamlamıştır. Üniversite yıllarında Bornova Belediyesi Şehir Tiyatrosu'nda çalışmaya başlamıştır. İkinin Biri, Yaşlı Hanımın Ziyareti, Gözlerimi Kaparım Vazifemi Yaparım, Yedi Kocalı Hürmüz gibi çeşitli oyunlarda ve kısa filmlerde rol almıştır. iki bin altı yılında Antalya'da düzenlenen güzellik yarışmasına katılmış ve Akdeniz Kraliçesi olarak seçilmiştir.
İşte dizinin konusu. Nalan sıcakkanlılığı ile herkesin ilk görüşte sevgisini kazanan dünyalar güzeli bir genç kadındır. Ailesinin tek çocuğu olduğu için el bebek gül bebek büyütülmüş, hayatını varlık içinde yaşamış ve en iyi okullardan dereceyle mezun olmuştur. Nalan, Türkiye'nin en büyük oteller zinciri Koroğlu'nun şirketinde mimar olarak çalışırken birden kendisini Sedat Koroğlu'yla evlilik arifesinde bulur. Nalan ve Sedat geçmişlerinde sakladıkları karanlık sırlardan uzaklaştıklarını düşünerek umutla bu masalda el ele yürümeye başlasalar da kısa bir zaman sonra hayatları gerçek bir karanlığa gömülecektir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.